Bugün sizlerle dünkü kalan bölümün başlangıcını yapacağım. Dünkü kalan bölümünde gördüğünüz üzere çok kötü şeyler oldu. Site çocukları. Neyse boşver. Site çocukları yaptı buraları. Gördüğünüz üzere. Bizim burada güya bir güzellik şeridimiz vardı. Evet arkadaşlar gelin. İlk olarak bu sefer ilk olarak Yusuf'un evinden başlayacağız. Hatta köprünün gittiği yol yani benim evim. Evet arkadaşlar benim evim bura bir şehir. Şura bir köy, şura bir şehir. Şuradan da köyden şehre geçiş. Evet arkadaşlar bu da bu şehrin ismi köprü başlangıcı. Köyün ismi de barajın başlangıcı. Bu kadar. Şimdi göstereyim. Baraj dediğimiz yer bura. Buradan giriyor. Buradan giriyor arkadaşlar. Oo, çok derin arkadaşlar. Evet buradan giriyor. Buradan bu çıkmaz baraj. Özelle dizilmiş kumlar. Özelle dizilmiş. Evet. Ve Taha'nın evi. Taha. Evet şu anda Taha. Bura bir tarla Taha'nın tarlası. Oh, çok rahatlatıyor. Evet bura bir tarla. Şura boş kalan yerler. Bir tarla. Bu evler de kasaba. Köyler kasabadan küçük olduğu için burada bir kasaba. Evet arkadaşlar. Şimdi de Yusuf'un evine geldik. Yusuf, evini bana tanıtabilir misin?
Tanıtabilirim. Burası başka bir şehir. Burası da başka bir şehir ama sınır yapmak istemedim. Burası bu evi uğurlu olarak altına ve üstüne 10 kuruşlar koydum. İnşallah kimse almaz, bozmazlar da.
Evet arkadaşlar bu da bir yol. Evet arkadaşlar burada bir yol. Burada bizim köyümüzün tarlası arkadaşlar. Uhuhu! 100 metrekare. <laughs> Evet yolun bitişi de bura. Burada baraj. Burada da yolun bitişi. Allah'a emanet olun, görüşürüz.